Ebu Hüreyre radıyallahu anhu'dan nakledildiğine göre, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ben, güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Ebu Hüreyre radıyallahu anhu'dan nakledildiğine göre, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Ebu Zer'in rivayet ettiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona şöyle buyurmuştur. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Kötülüğün peşinden iyi bir şey yap ki onu yok etsin. İnsanlara da güzel ahlaka uygun biçimde davran. Eyüp bin Musa'nın babası aracılığıyla dedesinden naklettiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Hiçbir baba, evladına güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermemiştir. Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaza kalktığında şöyle dua ederdi. Allah'ım beni güzel ahlaka eriştir. Senden başka güzel ahlaka eriştirecek yoktur. Kötü ahlakı benden uzaklaştır. Senden başka kötü ahlakı benden uzaklaştıracak yoktur.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, videoları paylaşarak iman hakikatlerinin muhtaç gönüllere girmesine vesile olabilirsiniz.